Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sofrasına çok yakışacak bir pilav hazırlayacağım. Efendim, Osmanlı pilavı yapıyorum. Malzemelerimi sayarak hemen hazırlığımıza geçelim. Efendim, ceviz içi kullanıyoruz. Tereyağı, pirinç, kuru kayısı, badem içi, baharat çeşitleri, zeytinyağı, kuş üzümü, dolmalık fıstık ve kuru soğan kullanıyorum. Pilavımızı yapmak için tenceremizi hazırlayalım. Altını açıyoruz. Malzemelerimizi kavuracağız. Çok lezzetli bir pilav olacak. Malzemelerin zenginliğinden de anlamışsınızdır. Şimdi öncelikle pilavımızın pirincini ıslatalım. Islatmak için geniş bir kaseye pirinci dökelim. Suyumuzu üzerine ekliyoruz. Bu şekilde biraz bekleteceğim. Pirinci bekletirken de biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Soğanımızı doğruyoruz yemeklik olarak. Bu pilavda soğan önemli, güzel bir lezzet verici. İnce doğruyoruz. Soğan doğrarken keskin bıçak kullanmak soğanın gözlerinizi yaşartmasını engelleyecektir. O yüzden keskin bıçak kullanmayı tercih edin. Soğanımızı güzelce doğradık. Şimdi sırada zeytinyağımızı tencereye ekleme var. Bir miktar zeytinyağı ekliyorum ve şimdi biraz da tereyağı ekleyeceğim. Soğanlar geliyor. Soğanları da içerisine ekledikten sonra böyle güzelce karıştıralım. Yine tenceremin içerisine dolmalık fıstıklarımı ekliyorum. Soğan ve dolmalık fıstığımız yavaş yavaş pişiyor. Şimdi sırada pirincimizi yıkamaya geçireceğiz. Bunu güzelce süzdürelim ve bol suda yıkayalım. Pirinci güzelce süzdürüyoruz. Şimdi bunu da soğanların içerisine ekliyorum. Ve güzelce karıştıralım. Sırada ceviz içimiz var. Hemen paketimizi açıyoruz. Şimdi de kayısı.
Ve badem içini alıyoruz. Şimdi bunların hepsini biraz doğrayacağım. Ama iri parçalar halinde bırakıyorum ki yerken onları da biraz hissetmek lazım yemişleri. Şimdi yemişlerin hepsini tenceremizin içerisine ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi ekleyelim. Sıra geldi kuş üzümüne. Kuş üzümünü de içerisine ekliyorum. Şimdi bunun içerisine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Tarçın yine saray mutfağında kullanılan, sık kullanılan baharatlardan bir tanesi. Tarçınımızı ekleyelim içerisine. Biraz tuz ekliyorum. Çok fazla tuz kullanılmadığını görüyoruz saray mutfağında. Daha çok sirke ve ekşi meyveler kullanılıyor. Mesela erik gibi aromalandırmak için, lezzetlendirmek için. Tabii biz günümüzde tuzu ekledik içerisine reçetemizin. Tuzu da kullanıyoruz. Ve biraz da karabiber ekliyorum şimdi. Tekrar karıştıralım. Şimdi suyumuzu ekleyebiliriz. Ocağımızın altını biraz daha yükseltiyoruz. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Suyunu çekinceye kadar ocağımızın altı açık kalacak. Suyunu çektikten sonra da ocağın altını kapatıyoruz. 15 dakika demlendirip pilavımı servise sunacağım. Pilavımız güzelce demlendi. Şimdi karıştıralım. Güzelce harmanlıyoruz bu şekilde. Şimdi servisimizi yapalım. Ben bu şekilde yapıyorum. Pilavımı derin bir kasenin içerisine bu şekilde dolduruyorum. Şimdi bunu ters çevireceğim. Siz de yapabilirsiniz. Güzel görünüyor. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi tabağıma ters çeviriyorum. Evet. Şimdi bunun üzerine biraz yeşillik alacağım. Dereotu. Bu şekilde orta kısmına koyabilirsiniz. Şimdi biraz da içerisine koymuş olduğum ürünlerden etrafına koyacağım. Badem, ceviz. Evet, pilavım servise hazır. Osmanlı pilavımız görmüş olduğunuz gibi üzerinde taze ot çeşitleri, dereotu ve maydanoz ve etrafında da badem, ceviz ve kayısıyla beraber. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalın, afiyetle kalın.